Şimdi bir önceki videoyu izlediyseniz parçamızın kaba işlemini işlemiştik. Kaba işlemini yapmıştık. Şimdi de ara kabayla takımımızın giremediği kısımları işleyeceğiz. Geldim işte üstüne sağ tuş ekle. Buradan HSR'ye girdim. Ve buradan da geldim ara kabayı seçtim. Burada da HSR'nin zaten TSR bütün komutlarda parçamızı tanıyor. Bizim ekstradan tanıtmamıza gerek yok. Takıma geldim. Bir tane bir önceki takımın çapı 10'lukmuş. Ben başka bir tane daha takım çapı daha küçük olan bir takım ekleyeceğim. Dedim ki takımın çapı 4. İşleme sınırlarına geldim. Otomatik, otomatik küçük stok dedim. Takımım dışarıdan çalışacak. Şöyle göster diyelim bakalım. Tamam, doğru. Takımım dışarıdan çalışacak ve takımımın çapı kadar dışarı offset veriyorum. 4 mm. Pardon, 4 mm. Pasolara geldim. Dedim ki duvarda bana 1 mm, tabanda 1 mm, aşağı adımlaması da 2 mm olsun. Yanal adımım 2 mm. Tamam. Menziller stoktan itibaren dedim. Uyarlanmış adımlamaya geldim. Dedim ki radyüslü kısımlarda aşağı adımlama değerinin 0.5 olsun. Bağlantılara geldim. Takımın çalışma tipi eş yönlü kesim olsun. En küçük profil çapımı girmeme gerek yok. Çünkü parçamda herhangi bir delik ya da kanal yok. Girişe geldim. Girişim helis ve helisimin çapı da 2 mm. Stratejiye geldim. Yüzeyde kalma aralığımda şu anda bir işim yok. Bir simülasyonu görelim bu şekilde. Belki yüzeyde kalma aralığını giriş yapabiliriz. Takımımız çok fazla kalkış yaparsa tabii. Simülasyon. Hosket simülasyon. Bakın, takımım sadece şu köşelerde talaş gördü ve buralara giriş yaptı. Demek ki bir önceki takımım buradaki kısımlara girememiş. Katı simülasyonumuza bakalım. Evet. Bir önceki takımım giremediği yerlere dörtlük parmak frezem girdi ve talaşları kaldırdı. Çıktım buradan. Şu hosket simülasyonuna bakacaktık. Onu unuttuk. Bakalım. Takım kalkışlarımız çok fazla değil. O yüzden yüzeyde kalma aralığıyla işimiz kalmadı.
Evet, bunda da başka işimiz yok zaten. Ara kaba da bu işe yarıyor. Yani ara kaba bizim şuradaki kontür kaba işleme, paralel kaba işleme, hibrit feder kaba işleminden sonra buradaki şu operasyonlarda kullandığımız takımların giremediği noktaları, giremediği kısımları HSR'nin içerisinde bulunan ara kaba komutuyla o bir önceki takımların giremediği kısımlara ara kaba komutunu kullanarak takımımızı oraya sokuyoruz. Tabii takım çapımız bir önceki takım çapından küçük olması gerekiyor. Diğer takımın giremediği kısımlara girmesi için doğal olarak zaten mantıklı. Mantık olan da bu yani. Peki, çıktım buradan. Ben bütün eğitim setindeki uygulamasını yaptığım parçaların CAM dosyalarında, katı modellerinde, eğitim DVD'sinde bırakıyorum ki siz de uygulamasını birebir görün. O yüzden alıp oradan CD'nin içindeki işte katı modeli olsun ya da işte CAM dosyasını olsun açıp onun üzerinde çalışabilirsiniz. Peki, ben Mustafa Karaca. Bir sonraki eğitim filmimizde görüşmek üzere.